Peki ey kulum, onun sözümü dinlememesinin sebebi kibriydi, gururuydu. Ben topraktan üstünüm demesiydi. Sen kimden kendini üstün gördün ki bana secde etmeyi kibrine yediremedin? Bana namaz kılmayı kibrine yediremedin. Sen, sen kendini kimden üstün gördün? Efendimiz Aleyhisselam küfredenler hakkında şöyle der. Küfredenler cennete giremezler. Bir küfür hocam bu dilimizden bir anda öfkelenip söylediğimiz bir şey. Bu kadar mı hassas? Bu kadar hassas. Neden? Cennet temizlerin yurdudur. Temizlerin yurdu. Küfredenler giremezler. İşte bu kardeş de o eski arkadaşlarına takıldığı için kalbi bir anda dönüverdi. Ama elhamdülillah altı ay sonra bir adım geriye çekilip kendi resmine baktığında bozuk bir yaşantıda olduğunu anladı. Nereden anladı? Çünkü artıdan eksiye geçmiş. Her gün beş vakti kılan günü sıfırla çeviriyor. Sıfırla başlıyor güne. Sabah namazını kılmadan işe gidiyor. Ben eksideyim kardeşim. Öğle ezanı okuyor. Hiç hareket yok. Eksideyim. İki hesap oldu. Bu ikisinin hesabını bana patronların en büyüğü olan Allah Teala soracak. Şimdi bir gün işe gitmediğin zaman ertesi gün işe gidince patron sana soruyor mu sormuyor mu? Niye dün işe gelmedin evladım? İşte hastaydım da teyzemin çocuğu şöyleydi de. Diyor musun? Diyorsun. Patrona hesap verirken titriyorsun. Ya acaba inanacak mı inanmayacak mı? Kovacak mı kovmayacak mı? Yemyemden kesecek mi kesmeyecek mi? Tereddüt halindesin. Ama bütün patronların hakimi ve sahibi, sana parayı veren patronun cebindeki paranın sahibi Allah Teala, sana ahirete gittiğinde her gün beş vaktin hesabını soracak. Ben seni günde beş kere huzuruma çağırdım. Ben Bezmi Elest'te şeytanı da huzuruma çağırdım. Ve Adem'e secde etmesini söyledim. Şeytan benim sözümü dinlemedi. Ben, ben de ona dedim ki sen artık ebediyen cehennemdesin. Peki ey kulum, onun sözümü dinlememesinin sebebi kibriydi, gururuydu. Ben topraktan üstünüm demesiydi. Sen kimden kendini üstün gördün ki bana secde etmeyi kibrine yediremedin? Bana namaz kılmayı kibrine yediremedin. Sen, sen kendini kimden üstün gördün? Senin ne özelliğin var? Bu kadar Müslüman buz gibi suyla abdest alıyor, camiye gidebiliyor ama sen hiç oralı değilsin. Kışın ortasında kar yağıyor, adam buz gibi suyla abdest alıyor. Namazını kılıyor, tekrar işine koşuyor. Sen de işindesin, o da işinde. Ama o bütün işlerin önündeki işi, yani Allah'a kulluğu unutmuyor. Sana unutturan sebep nedir?